Merhaba arkadaşlar, Burak Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Minecraft'ta, CONCONCraft'ta bugün yine sizlerle beraber müthiş bir bölümle birlikteyiz. Yanımızda demin eşek gibi anırdı, duydunuz? Eşek Buğra var. Hoş geldin eşek Buğra.
<laughs> Hoş buldum da eşek bölümüne almıyorum, Buğra bölümüne alıyorum.
Peki Buğra'cığım, nasılsın canım? Gel buyur.
İyiyim, sen nasılsın?
Ben deyim kardeşim, teşekkür ediyorum. Bu bölümde duyduğum kadarıyla artık bir şeyler oluyormuş, doğru mu?
Sen biraz geç duydun mübarek insan. Olalı bir hafta oldu. Sen neredesin?
Ama şimdi mübarek insan, ben yoğun ve çalışan bir insanım. Yoğun iş temposu beni yoruyor biliyorsun.
Çok çalışkan bir kardeşimiz var biliyoruz kardeşim benim. Benim şu an burada olmam yasak Burak'cığım. Benim buraya geri gelmemem gerekiyordu. Bir ceza gelsem bunu sen ödeyeceğini söyledim ben yetkililere.
Kardeşim hayır, ceza değil. Çünkü şöyle bir durum var. Benim buradaki durumdan haberim olmadığı için.
Takip etseydin grup konuşmalarımızı kardeşi.
Hayır, takip edemeyeceğim için, benim raporum olduğu için ayrıca bana bir daha vurma, sen ağzına vururum. Ağzına vururum.
<laughs> Yürü çocuk aşağı.
O oğlum ölüyordum lan, ölüyordum yavşak.
Hadi bak ya.
Öldürme artık beni, yeter.
Zaten şu videoya girene kadar
<laughs>
kere öldüm bir itiraf etsene.
Vallahi arkadaşlar durmadan ölüyorum, ne diyeyim yani. <laughs> Şimdi kankam ne yapıyoruz bu bölümde?
Ne yapıyoruz Burak'cığım? Şimdi senin şalkırın yok.
Evet. Evet, şalkırım yok benim. Ben şalkırsızım.
Kapıyı aç. Kapıyı aç.
Kapıyı açıyorum, buyur abi.
Takip et beni.
Geliyorum canım.
Şimdi kardeşim param var mı?
Şalkır.
Bak bakayım ne kadar param var.
Kardeşim param var ama şu an açlıktan ölebilirim. 710 lira param var.
Kanka al. Enayi karpuzu.
Oo benim enayi lan ne?
<laughs> Kanka sisteme bir bastım çalıştı. Galiba orası claimli değil sistemin olduğu bölge. Yani bunlar senin. Bana geldiler, haberin olsun.
Bu yaptığın ayıp biliyorsun.
Arkanda arkanda şu bal kabaklarını al.
Arkadaşlar gördünüz değil mi? Duydunuz değil mi? Yapılan, yine bana yapılanları duydunuz. Halkımız görüyor. Başka da bir şey demek istemiyorum.
Gel. Gel şimdi.
Beni nereye götürüyorsun ya? Yalnız oyunun sesini birazcık daha kıssam çok daha güzel olabilir. Şöyle mesela 39 yapsam daha da güzel olabilir bence Burak'a.
Tamam.
Sen beni nereye götürüyorsun? Bunları açıkla.
Şimdi sana bavul satacağım. Dur be.
Ya bana niye satıyorsun ya? Bir kere de bana hayrını bir şey yap ya.
Lan sana yaptığımız hayırla böyle bir cami yaptırırdık.
E ne var kardeşim? Hayır ne güzel bir şey işte.
Şimdi gel bakayım. Takip et beni.
Geliyorum. Evet. Nereye gidiyorsun?
Şimdi bak. Yeşil, sarı, kırmızı, turuncu.
Aha.
Hangi renk istersin? Bavul.
Yeşil, sarı, kırmızı, turuncu. Okey tamam, o zaman kırmızı olsun.
Aynen. İstersen şöyle koyabilirim.
Kırmızı istiyorum. Kırmızı alacağım.
Tamam. 750 lira.
Ya kardeş ne diyorsun sen ya? Ne demek 750 lira ya?
Lan şu şalkırı ben bulmam için kaç kez ölümden döndüm. Haberin var mı?
Tamam ben sana 50 lira veririm.
700 lira.
50 lira diyorum.
<laughs>
<laughs> 50 lira nereye, 700 lira nereye ya? Böyle bir dolandırıcılık olamaz. 50 lira veririm kardeşim.
Al hediyem olsun.
Ha sağ ol canım. 50 lira da vermeyecektim zaten. Ha.
Ben de almayacaktım. Ben de zaten vardı bolunda.
Ya he kalk.
Şimdi sen. Ya benim buradan bir şey almam yasak ya. O zaman bana yemek ver. Ben kendi envanterimle gitmek zorundayım. Öyle bir kural var kanka.
Al gülüm. Ya nereye gidiyoruz?
Sağ ol. Şimdi
Nereye gittiğimizi bana açıkla.
kanka şimdi herkes bir tane tatil evi kiraladı kendine.
Evet.
Kiraladığı için bu arada günlüğü 100 liradan haberin olsun.
<laughs> Allah'ım.
Bize ödemiyorsun.
Allah'ım. Kim ödeyeceğim?
Yazdıklarının sahibine gel.
Kim bu yazdığın sahibi ya?
Yakında tanışacaksın. Gel.
Allah Allah. Arkadaşlar yine beni dolandıracaklar ya. Yine beni dolandıracaklar ya.
Şimdi bak. Orada hani böyle tarla marla yapman hani böyle çok büyük yapamazsın mantıken.
Aha, evet.
Ben senin yerinde olsam elimde ne kadar karpuz varsa tatil yerinde millete kazıklardım. Ben de sana
Kardeşim sadece çiğ köftecimi açarım ya. Ne karpuz satacağım ya. Çiğ köftecimi açarım oraya.
kanka yaz kanka yaz yeri yaz yeri yaz yerinde ne yenir?
E tamam.
Karpuz yenir.
Çiğ köfte yenir.
Oğlum kim yer lan?
Çiğ köfte yenmiyor mu?
Şu videodan sonra sipariş vereyim, canım çekti.
<laughs> Ya.
<laughs> Oğlum her videodan sonra aynısını yapıyorsun Burak ya.
<laughs>
Yemin ederim sonra yediğime bin pişman oluyorum ya.
Tamam. Allah Allah. Yine öldürülüyordum. Tamam oğlum, karpuz satarız lan, sıkıntı yok. Hemen şuradan bir tohum alayım yanıma. Güzel.
Ben olsam senin yerinde karpuzları da alırım.
Kardeşim karpuz almaya gerek yok ya, onlar dursun orada.
Açın.
Ha ama direkt bunları sat diyorsun. Peki.
Direkt bir daha niye uğraşacaksın ki şey yapmakla?
Peki kardeşim.
Market.
Peki kardeşim, onu da yapalım. Peki kardeşim.
Bak şimdi. Şimdi buradan almak istediğin yan bak o şalkır var ya onu ağzına kadar doldurabiliyorsun.
Evet.
Ama sonra buraya geri gelip hiçbir şey alamıyorsun. Mesela şunlar az önce bir şey öldürdüm geldi. Bunları alamam ben. Şimdi bu şalkırın içine istediğin kadar şey alabiliyorsun.
Okey.
Al bir de envanterindeki birinci slot var ya hani ilk kılıcı mılıcı koyuyorsun. İlk dokuzluk yer.
Evet. Evet.
Orayı da doldurabiliyorsun ama onun üstünü dolduramıyorsun.
Ha, envanteri dolduramıyoruz yani.
Aa, sadece ilk sırayı doldurabiliyorsun.
Ha, okey tamam.
Ona göre akıllı ol, akıllı şeyler al. Şimdi seni yine evine götüreceğiz.
Tamam bir dakika, bu burada dursun. Geliyorum şimdi, bir alacak başka bir şey var mı bir bakayım. Allah'ım ne kadar heyecanlı ya. Arkadaşlar yazlığa gidiyorum.
<laughs>
Bir dakika şunu da alayım yanıma da ben.
Açamıyorum kapını.
Ya da bunu almayayım lan. Okey tamam. Şunu alayım yanıma. Ya bunu da almayacağım. Bunu alayım.
Madenim varsa ben olsam maden alırım. Çünkü oraya küçük küçük ATM'ler gelecek kanka. O ATM'lerle birlikte hani biz mesela şimdi bizim burada büyük banka var ya.
Evet.
Orada ATM olacak. Mesela demir ATM'si, Diamond ATM'si orada satabileceksin.
Ne diyorsun ya?
Aynen.
Ha iyi tamam kalk. Şunları o zaman buraya bırakayım ben almayacaklarımı. Redstone satabilecek miyim peki?
Redstone kimse almaz yazlıkta.
Okey.
Ama kimse almamıştır yanına. Envanterinde boş yer varsa bence al.
Okey.
Hani yani ben şunu... Çünkü orada her şey 2-3 katına satılır mantıken.
Eyvah.
Yani yazlık yeri ya.
Eyvah. Tamam kardeşim, ben bavulumu doldurdum şu an.
Ağzına kadar doldu mu şalkırın?
Evet doldu. Geri kalanı da
Stres şarkı almış adam yanına ya.
Ney?
Stres şarkı diyor mu almışsın yanına?
Ney kank? Yo almadım yanıma stres çarkı.
Evet, stres şarkı gözüküyor. Kırmızı stres şarkı var burada.
Ha bende gözükmüyor kanka.
Aa, ne alaka o zaman? Bende ne alaka gözüküyor?
<laughs> Vallahi bilmiyorum, bende gözükmüyor. Neyse ben aldım alacağım kardeş.
Buradan başka bir şey alacak mısın dükkanlardan?
Kanka almayacağım, başka hiçbir şey almayacağım.
Çiğ köfte satmaz mısın?
Ya ama şimdi sen beni yani bir öyle diyorsun bir böyle diyorsun Burak.
Her şeyi satabilirsin. Küçük küçük böyle tezgah.
Seni öldürürüm, dur o zaman. Dur seni öldüreceğim ya. Dur şuradan malzememi alayım geleyim. Ne biçim bir insan bu arkadaşlar ya.
Oğlum ben senin iyiliğin için diyorum, sonra bana ne biçim insan diyorsun.
Kardeşim beni kandırıyorsun ya. Şunu bırak. Bunu al. Bunu da al. Tamam.
Lan yalnız atlarım hala duruyor lan.
Benim atlarım oğlum. Ne senin atı?
Benim atlarım.
He atın atın. Bir dakika o zaman birazcık da yanıma çiğ köfte alayım da. Buradakileri de orada 500 bin lira. Ya bende kaplamalar yok. O yüzden bende gözükmüyor hiçbir şey. Ana! Ana!
<laughs> Ya yine mi öldün?
Ana!
Nerede öldün?
Kardeş bu köyde niye durmadan ben ölmek zorundayım ya?
Abi setsiz gezersen doğal olarak ölürsün.
Ya kardeşim set siparişi verdim.
Bari
Çekik hanım hala yapmadı. Ben ne yapayım yani?
dur. Yazalım çekik ama çıkmış ha. Yuh ya, kendi dükkanında artık ölmüş sandığı var. Kır bunu da. Şunu bak, kırabildim şunu.
Arkadaş olmaz böyle bir şey ya. Bu ne ya? Bende çiğ köfteler gözükmüyor ki anasını kaplamalar olmadığı için.
Sen niye texture pack yüklemedin ki server'a girerken?
Yüklü. Yüklü olduğu halde gözükmüyor kanka, anlamadım.
Hayır, 1.12'ye geçti ya. Galiba yüklemedim. Dondu demiştin ya. O dondu takılmaz.
Ha, neyse tamam önemli değil. Hadi gidelim. I am ready kanka.
Tamam bir saniye. Nether'a doğru ilerle.
Bir dakika.
Eşyalarını al.
Şu şalkırım nasıl gelecek oraya?
Kır onu.
Ne demek kır onu ya?
Kır.
Bir dakika şu gereksizleri atayım da. Bunu koy. Sen git. Sen de git. Sen gel. Okey. Tamam ya. Ha domates var. Bunu yanıma almam lazım. O zaman.
Domates ben satıyorum, sen merak etme. Sen hiç merak etme.
Ha okey. Okey hadi gıdak kanka. Hadi gıdak.
Kır onu.
Ha.
Kır.
Kırıyorum tamam.
Al.
Kırdım.
Gel benimle.
Bir dakika şunları atayım da onları yasaktı yanımda götürmem. Şalkırı sadece götüreceğim yanımda şeyde envanterde.
Hayır hayır, o birinci sırayı komple doldurabilirsin. İlk sıra var ya, ilk dokuzluk, orayı doldurabilirsin.
Tamam okey. Tamam. Hallettim hadi gidelim.
Tamam gel.
Şimdi
Arkadaşlar gördüğünüz gibi yazlığa gidiyorum. Böyle de bir zenginim.
Nether'dan geçerken ölebilirsin, dikkat et ona.
Ne zaten bir oradan geçerken ölmediğim kaldı artık.
Çünkü orası biraz güvenli bir yol yapamadık orayı. Onun daha portalı hazır değil.
Kepazelik bu ya. Bu resmen bir kepazelik ya.
Çünkü buraya geri dönme diye orayı hazırlamadık. Gel. Şimdi herkes taşınacak.
Bence ben öleyim diye bunu planladın kanka sen.
Yok, hayır. Herkes gittikten sonra burayı da kapatacağız. Bak şimdi hızlı bir şekilde gideceğiz buradan. Yürü, gaz mas görmeden.
Allah'ım bu bir korkunç yol. Allah! Burak kimseye elleşme bak, önden gidiyorum ha.
Sakın vurma. Sakın dokunma. Bak şimdi yapacağımı izle.
İzlemiyorum, en öndeyim, hiç bakmıyorum bile.
Bak bak bak. Aşağı attım. Ama vurmadan.
Ya sen nasıl bir insansın ya? Nasıl bir kötülük timsalisin ya?
Bak, bak onu da sen at. Bak şöyle.
Tamam gitti.
Sen, dur kendin gidersin. Dikkat et.
Ya Burak tam bir kötülük timsalisin.
Dur gel. Bak gel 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 gel. Bak bak şu yerde iz var.
Tamam buradan mı?
Aha.
Arkadaşlar yazlığım kelepir bir yazlıktır.
Bu saatten sonra daha geri dönemeyeceksin, haberin olsun.
Allah'ım ya. Bütün yaz burada mı kalacağım?
Bakalım izleyiciler ne kadar severse kanka. Ne kadar like atarsa.
Çok heyecanlı. Eyvah eyvah. Botlara mı bineceğiz kanka?
Gel şimdi son iki tane bot kaldı. İn.
Hadi gidelim.
Dur. Hop. Dümdüz gel.
Hadi gidelim.
Şşt, bekleme yapma. Gel şuradan gidelim.
Hop. Bir dakika o zaman F5'e basarım ben ha.
Dikkat et, witch var.
Kanka bırak viçi miçi, yürü gidelim ya. Bırak elleşme el alemin viçine. El alemin viçiyle uğraşıyorsun.
<laughs> Tamam yürü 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 yürü. Dümdüz git. Bak ışıkları görüyor musun?
Evet. Vay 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 vay. John John tatil köyü.
Şimdi
Hadi bakalım.
aynen öyle. Bak gelenler teknelerini bırakmışlar.
Vay okey. Ama burada ben yine ölürüm kanka.
Şimdi burası plajımız oldu.
Dikkat et.
Oha. Sen git. Dur be.
Bir dakika ben şunları alayım yanıma da. Ha.
Aslında dur bir hemen birimiz yatsa süper olur.
Oo.
Sen gelme.
Hayır ben de savaşacağım bu Burak'a. Çünkü bu savaşın galibi Doktor Burak.
Çünkü bu savaşın galibi ben. Burak. <laughs> O da iskeletine.
Zombi çok, yaratık bok.
Çık da ben ona ok atayım.
Elmas kılıcım var. Öldür onu. Tamam hadi gidelim.
Gel tamam hızlıca gel. Bakalım hangi ev boşta.
Ya kardeşim köy yapıyorsunuz. İçi hayvan, pislik, böyle börtü böcek dolu. Bu ne ya? Vay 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 anam vay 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 anam vay.
Şimdi gel bakalım. Burayı teknik ekip almış.
Burak ha dur. Dikkat et Burak ha. Ha.
Gel bakalım şu yukarıdaki malikan. Burayı Aziz almış. Bakalım.
Bu ne lan, merdiven dolu bunda.
Burası boş gibi.
Vay. Bir bakalım içeriye o zaman.
Aa, sandık var dolu.
Kardeşim ama isim yazılmamış.
Birisi
O zaman bizim olsun.
almış ama gel.
Bir sürü de eşya vardı. <laughs>
<laughs> Dur bakalım. Gel şimdi şuraya bakalım.
Ben onu almam kardeşim, o en küçüğü ya.
Hayır, hepsi aynı boyda.
Olsun, o küçük bence.
Bunun sahibi yok gibi kanka. Evet bu boş.
Ya bu başka yok mu?
Bakalım.
Oğlum bu da güzelmiş gerçi.
Gel.
Ay, hepsi aynı gerçi değil mi? <laughs>
Hiçbirisi fark eden bir şey yok da yer olarak farklı. Bak şu da boşta gibi. Bakayım bak bu da boşta.
Geliyorum şu an.
Bak bak burası. Bu da boşta.
Daha yüksekte bir yer istiyorum.
Aa, yüksekliklerin hepsi alındı galiba.
Ya hayır, onlara hemen çıksınlar içinden.
Burası Anılcan'ın şu üstteki. Bu şuranın üstü.
Bir dakika şu yukarıdakilere bakayım.
Ona bir tanesi benim, bir tanesi ilerle.
Ha, artık benim onlar. Olmaz.
<laughs> Geçti.
Oğlum nasıl senin ya? Terk et Buğra bu evi.
İlk burası benim. Allah. Terk et dedim bak kapı hiç şey yaptı. Şurası da Hilal'i.
Şuranın kimin peki?
Orayı şey bilmiyorum işte yazmamış isim.
Dur bakalım, ona da bakalım.
Baktık ya az önce çıktık.
Ha tamam kanka, bunda isim yok kanka. Bu benim evim kanka, bu kanka. Bura benim evim kanka.
Ya ama sandık var kanka olmaz.
Bak ben içindeyim, yatıyorum bak. Gelme buraya. Oo bura benim artık.
Yok yok olmaz öyle.
Ya, oğlum içinde burası skeleton var lan. Tamam o zaman aşağıdaki olsun, ne yapayım? Ne yapayım, canım sağ olsun canım. Ne yapayım?
Erken gelen kaptı kardeşim.
Hangisiydi bu, bir de diğeri miydi?
Evet.
Ya bunu istemiyorum. Şu olsun madem, tamam. Tamam bu olsun.
Hangisi? Şu mu?
Şu değil miydi? Ha şu okey.
Hı hı.
Bu olsun, bu olsun.
Tamam. Hayırlı uğurlu olsun.
Evet burası da benim evim Buğra Beyciğim. Nasıl?
Aynen öyle.
Güzel mi?
Çok güzel.
Ama iki tane yatak niye var? Bunu hemen tek yatağa çevirelim. Kardeş siz neyin peşindesiniz bilmiyorum yani.
O fazlalık oğlum daha ne istiyorsun? Beleş mal.
Kardeşim tek yatak olur. Ayrı gayrı olmaz. Tamam mı? Böyle olur bu iş. Tamam?
Ha, iyi o zaman.
Yaz oğlum, anladın mı ya?
Tamam.
Ha? Şulan Buğra lan ne adamsın yavşak. <laughs> Ulan Buğra ha.
Parayı hazırla Burak'cığım.
Ulan ne parası oğlum ya? Para mara yok.
Yaz boyu kalma ücreti 10.000 TL. <laughs> Oğlum denize sıfır yerde kalıyorsun. Daha ne istiyorsun?
Kanka 10.005 kuruş vermem abi. Nasıl ya?
<laughs> O zaman seni banklarda yatırmaya hazır ol kanka.
Oo, olmaz böyle şey. Peki şimdi burası benim oldu değil mi?
Aynen.
Tamam. Burada ne nereden alınıyor peki?
Git kapıya yaz ismini. Şu anda hiçbir şey yok. Herkes kendi yapacak.
Şey falan ağaç maaç satılmıyor mu, odun modun?
Alacaktın yanına gelirken.
Oho, bu nasıl bir kepazelik ya?
İşte Anılcan gelirken getirse satar işte. Burası satışları yapacağımız yere buradan gideceğiz. Burası tünel.
Burada mı satılacak mallar?
Aynen.
İyi, tatil köyünü biz tanıtmış olduk en azından. Başka bir yerimiz var mı peki?
Aynen. Yok, bu kadar. Şimdi yapılacak işte hepsi. Yani biz yani sıfırdan yapıp da şey yapmak istemedik. Kendimiz geliştireceğiz burayı da. Yani her mevsim farklı yere gideceğiz.
Okey.
Kışın da dağa gideceğiz şimdi. John John da.
Peki buralara koyabiliyor muyuz satış için bir şey?
Hayır.
Ya şuraya karpuzumu koysaydım.
Sen merdiven altı gibi şey yapmak istiyorsun ama yok. Hayır.
Karpuzumu şuraya koysam çok güzel olurdu kanka.
Yiyemez kanka. Ya böyle sahile yakın yaparsın.
Ha kardeş.
Sahilin kenarında menarında şurada bir yer alırsın. Şimdi orayı plaj olacak oralar falan filan. Orada olabilir yani.
Mantıklı. Ta şu an bir şey yapamıyoruz o zaman.
Yani evi de taşıma. Herkes bu bölümde evine taşınıyor işte.
İyi mantıklı.
Eşyalarını topluyor. O şekilde.
Şimdi benim evim burasıydı değil mi? Aynen. Oğlum ben yanıma tahta bile almadım burada tahta vardır diye. Peki burada şimdi tahta olmadığı için ağaç kesebilir miyim?
Onu Anılcan'a sorarız.
Ya ne demek sorarız kardeşim, adam burada yok ya.
Çünkü ama o daha taşınmadı ki. Taşınırken belki getirecek yanında.
E tamam, belki de getirmeyecek. Ben ağaç keseceğim kardeşim ya.
Hayır, getirmezse kes hakkın ama getirirse.
Tamam getirirse o zaman bir daha kesmeyiz.
Bak mesela ben getirmişim, akıllılık edip 5 stack getirmişim. Yani
E o zaman bana ağaç ver hadi.
parayla satarım kardeşim.
Ya oğlum nasıl bir insan oldun ya?
Oğlum herkesin sınırlıydı getirmesi her şeyi.
Kardeşim ben bilmiyordum ağaç getireceğini.
Ne bileyim, izleseydim videomu.
Tamam gel köyüme gel, şeyime gel. Evime gel. Kaç para lan?
Yok, ben satmam ki, kendim yapacağım dükkan.
Oğlum bir stek ağaç istiyorum. Başka bir şey istemiyorum. 64 tane odun.
Şu an dükkan için erken.
Lan oğlum 60...
Bekle.
Hayır tabela yapacağım. Nasıl bir insansın ya sen? 64 tane odun ver bana ya.
Tamam, ben sana tabela veririm, bekle.
Arkadaşlar gördünüz değil mi? Gördünüz değil mi? Yine Burak oyunların gelişmesi engelleniliyor. Görüyorsunuz değil mi?
Oğlum ne alaka oğlum, izleseydin.
Bunlar böyle insanlar. Bunlar böyle insanlar arkadaşlar. Bakın köyde bulamıyorum bile. Adam benden kaçıyor. Dur bakayım sen şimdi.
Oğlum Ender Pearl bile ben getirdim yanıma.
Ender pör pör. Şuraya da bir geleyim bakayım. Şuraya da. Ha, iyi güzel. Evet. Nerede bu? Burada. Ha. Hadi ben kaçtım. Allah! Kaçın.
Sonra niye at hırsızı diyoruz?
<laughs> Kardeşim bir stek tahta aldım.
Ha?
Bir stek tahtanın hesabını yapıyorsun ya. Nasıl bir insansın ya?
Yapacağım tabii oğlum. Ben buraya bedava mı?
Bir stek tahta ya.
Tamam, gelecek videonun başlığı belli oldu. Burak beni yine soydu.
<laughs> Arkadaşlar gördünüz.
Alttan sonra odunlarıma el attı.
Bir stek tahta için laf yapılıyor. Yani bunlar gerçekten ayıptır yani. Ayıp ayıp şeyler söyleniyor ya. Ha, şurada gerçi benim çubuğum varmış la. Çubuğa gerek yokmuştur. Hemen malikanemizin ismini yapalım. Ha. Çekil bakayım yeğenim. Oğlum atırsızını.
<laughs>
<laughs> Ayıptır ya. Evet Burak oyunda Malik. Yok böyle yazmayacağım. Bir dakika.
Evet. Yakışıklı, zengin Burak'ın malik hanesi.
Seksi. Nasıl, beğendin mi mekanı?
Evet. Kardeşim çok güzel olmuş. Gerçekten elinize sağlık. 10 numara yazlığımız hayırlısı olsun. O zaman bu yazlığı seninle bir denize girerek kutlayalım derim.
Gel ama bana yemek ver.
Allah Allah kardeşim 8000 TL.
Ne oldu? Benim şeyleri arak derken iyiydi.
Al al lan al al al, senin tahtana kalmadık. Senin tahtana kalmadık, al.
Halkımız gördü kardeşim. Gören gördü çaldığını.
Al, neyi çaldım oğlum, aldım geri verdim. Tabela yaptım geri verdim ya. Bu kadar da olmaz artık.
Nasıl eksik lan? 24 tane orada odun eksik.
Bu kadar da. Bırak Allah aşkına, 24 tane odun eksikmiş ya. Ya arkadaşlar kötülük bunun vücuduna artık girmiş çıkmıyor.
Aynen. Ya yürü git be, hırsızlık senin vücuduna işlemiş ya.
Girmiş çıkmıyor.
Yürü yürü.
Girmiş çıkmıyor. Artık bunun vücudunda kötülük.
Yürü.
Ana, oğlum vurma öleceğim. Kardeşim bak. Oğlum nereye gittin lan? Oha, iki kişi buna binebiliyoruz mu kanka lan? Ana.
<laughs> Creeper patladı.
Bu resmen artık terbiyesizliktir, ahlaksızlıktır ya.
<laughs> Binilebiliyor kanka, gel. Bin.
Hadi la götür beni bir yerlere götür kanka.
Bin.
Oğlum hiç hoş değil lan beni çekti. <laughs>
<laughs> Bak şimdi seni okyanusa bırakacağım, sonra kendim kaçacağım. İzle.
Vallahi kanka önde olan sensin artık, bilmiyorum. <laughs> Evet hadi görüşürüz kanka.
<laughs> Abi. Aa, kanatlar.
Vallahi arkadaşlar bu bölümde çok bir şey yapamadık. Çünkü o diyorum yasak, bu diyorum yasak. En azından
Gelecek bölüm. Kanka herkesinki öyle.
yazlığımıza görmüş olduk. Yazlığımıza tanışmış olduk. Tanışmış olmuştum. <laughs> Yazlığımıza taşımış oldum. Cümle kuramıyorum. Neyse biz bu bölümümüzü burada bitirelim. Buğra Bey'e videoma katıldığı için çok teşekkür ediyorum. Gözlerinden öpüyorum ve ona tatlı şapşik diyorum.
Ne demek?
Neyse bu videoyu izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Buğra bir şey demeyecek misin?
Bana abone olun.
Gel. Oğlum 6 F9.